Herkese merhaba. Güzellik salonuma hoş geldiniz. Burada güzellik salonunda olması gereken her şey var. Makyaj malzemeleri, saç boyası için fırça, taraklarımız, maşamız ve makasımız. Ve burada çeşitli tokalarımız var. Saçlarımı düzleştiriyorum. Bitti sayılır. Aa, mükemmel oldu. <laughs>
Merhaba Özge.
Merhaba Barbie. Ne bu halin?
Dışarıda korkunç bir hava var. Şiddetli rüzgar esiyor. Saçlarım ve makyajım bozuldu. Halime bak. Korkunç görünüyorum.
Merak etme Barbie. Şimdi her şeyi hallederiz. Şimdilik buraya otur bakalım. Saçlarını yumuşatmak için ilk önce sprey sıkmalıyız. Merak etme, çok güzel olacaksın. Şimdi taramamız gerekli.
Ay, güzelleşmek de amma zor.
Şimdi de düzleştirelim. Hadi başlayalım.
Makyajımı da düzeltelim mi Özge?
Tamam Barbie, tabii düzeltiriz. İlk önce eski makyajımızı temizlemeliyiz. Kıpırdama Barbie. Bana bak bakalım.
Parlatıcı sürmeyi de unutmayalım.
Evet, evet.
Çok güzel kokuyor.
Son olarak tokamızı unutmayalım. Bak ne kadar güzel oldun.
Ay Özge, sen bir harikasın. Mükemmel oldum. <laughs>
Beğendiğine çok sevindim. Aa, telefon çalıyor. Aa. Alo.
Özge, merhaba. Bir türlü saçıma şekil veremiyorum. Bana yardımcı olabilir misin?
Tabii ki yardım edebilirim. Hemen geliyorum. Barbie, benim gitmem gerekiyor.
Teşekkür ederim Özge. Görüşürüz.
Tokaları almayı da unutmayalım.
Tarak ve tokalarımız. Her şeyi aldım. Hadi gidelim. Selam tatlım, ben geldim.
Hoş geldin Özge. Çok hızlısın.
Evet, hadi başlayalım. İlk önce saçımızı taramalıyız.
Harika. <laughs>
Mükemmel olacak. Tokalarımızı alalım. Bak bakalım nasıl oldun.
Ay Özge, mükemmel olmuşum. <laughs> Teşekkür ederim. Harikasın.
Rica ederim, her zaman. Her şeyi hallettik. Görüşürüz. Herkese merhaba, ben Özge. Burası da benim güzellik salonum. Bakalım burada neler varmış. Saç kurutma makinesi, makas, saç maşası ve saç düzleştiricisi, taraklarımız ve tokalarımız, renkli simlerimiz ve makyaj malzemelerimiz. Bu benim en sevdiğim bebek. Şimdi ona makyaj yapacağım. <laughs> Mavi farı seçtim. <laughs> Şimdi uygulayalım. Bence gözlerine çok uydu. Ve bugün bana Barbie de geliyor. Onun saçlarını yapacağız. <laughs> Bitmek üzere. Bitti sayılır. Şimdi de birazcık sim ekleyelim. Çok güzel oldu. Şimdi de rujumuzu sürelim. Burada pembe ve mavi rujumuz var. Pembeyi alt dudağımıza sürelim. <laughs> Birazcık da parlatıcı sürelim. Evet. Şimdi de üst dudağımıza mavi rujumuzu sürelim. <laughs> Sanırım mavi ruj pek uymadı. Aa, birisi geliyor sanki. <laughs>
Merhaba Özge, müsait misin şu an?
Merhaba Barbie. Ben de zaten seni bekliyordum. Tabii ki. Gel gel içeri gel.
Canım, ben seni burada bekliyorum. Hı hı. Bekleme salonu da çok güzelmiş. Tamam tatlım, İşim çok uzun sürmez. Özge, ben hazırım. Hadi başlayalım.
Tamam Barbie, başlayalım. Nasıl bir saç istersin?
Şimdi renkli saçlar çok modaymış. Ben de renkli saçlarım olsun istiyorum.
Bak bakalım bende neler var. Pembe ve mavi.
Aa, çok güzeller. İkisinden de istiyorum.
Harika. Tamam o zaman saçlarımızı yıkayalım. <laughs> Tamam o zaman tokamızı çıkaralım. Biraz da şampuan ekleyelim. Ve yıkamaya devam edelim. Birazcık havluyla kurulayalım. Evet, şimdi de saç kurutma makinesiyle devam edelim. Evet, saçları kuruttuk. Şimdi de saçlarımızı tarama zamanı. <laughs> Şimdi de renkli saçlarımızı takalım. Evet, pembe olan. Pembe saçımızı takalım. Şimdi de mavi olanı.
Aa, çok güzel oldu. Teşekkürler Özge. Çok güzel. <laughs> Çok hoşuma gitti. <laughs>
Ay rica ederim, ne demek. Benim de çok hoşuma gitti. Bence sana çok yakıştı. <laughs>
Aa, uzun zamandır Ken'in sakalı pek hoşuma gitmiyor. Bir şeyler yapabilir misin Özge?
Tabii ki yapabilirim. Bir bakalım.
Harika. Ken, Ken, canım. Tatlım, Özge ile sakalını kesmesi için konuştum. <laughs> Sakalımı kestirmeme gerek yok. Ben böyle yakışıklıyım. Ken, tatlım. Lütfen ama benim için.
Tamam. Sadece senin için ama. Merhaba Özge. Ben geldim.
Hoş geldin Ken. Geç otur. Şimdi sakallarını keseceğiz.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Bitti bile. Artık hazırsın.
Beğendim. Güzel oldu. Teşekkürler Özge.
Rica ederim, ne demek. Tekrardan bekliyorum.
Teşekkürler Özge. Görüşürüz. Görüşürüz Özge.
Güle güle. <laughs> Aa, birisi daha geliyor sanırım.
Merhaba Özge. Saçlarımı yapman için geldim. <laughs>
Merhaba Applejack. Ha, saçlarını mı yapalım? Benim büyük bir tarağım var. Hadi saçlarını tarayalım.
Saçlarını tarayalım.
Aa, buradakileri tarıyoruz. Şimdi de sıra buradakilerde. Bence saçlarını örmeliyiz. Bence sana yakışır. <laughs> Tokamızı da takalım.
Özge çok güzel oldu. Teşekkürler. <laughs>
Applejack, benim de çok hoşuma gitti. Bence çok güzel oldun. Peki sen bebeklerinin saçlarını yapar mısın? Bana yorumlara yaz ve kanalımıza üye olmayı unutmayın. Hoşça kalın. <laughs>
Güle güle. Güle güle.